Kripto Borsam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miner On Time ismindeki sistemimize üç bin, yani toplamda üç bin adet Tron depoziti yapmış bulunacağım. Zaten bin beş yüzlük bir depozitomuz vardı. Şimdi bunun üstüne bir bin beş yüz daha atacağım arkadaşlar. Yani toplamda üç bin Tron'luk bir depozitomuz olmuş olacak. Şurada şu an mevcut depozitomu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında tabii ki, e, tekrardan bir sistem tanıtımına da geçeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen finansal traction kısmına geldiğimizde şu an dashboard, yani ana sayfadayım bu arada. Buradan deposit kısmına geliyorum arkadaşlar. Ee, burada önemli uyarılarımız var. Bu arada buraya gelmişken bundan da bahsedeyim. Hemen şunu alayım. Translate yapayım. Madencilik için para yatırmanız gerekiyor. Minimum para çekme limiti Tron'da bir Tron, Doge'da on Doge ve Litecoin'de ise sıfır nokta sıfır bir Litecoin arkadaşlar. yirmi dört saat içinde de bir kez çekile, çekim yapılabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ee, burada paketleri görüyorsunuz arkadaşlar. İşte Antminer S on dokuz. Ee, bu iki yüz elli Tron'a satın alınabilecek pardon bir paket. Burada iki bin beş yüz Tron'luk bir paket var. on beş bin Tron'luk bir paket var. kırk bin Tron'luk var ve Do-, Doge'lara geçiyor arkadaşlar. yüz on Doge, bin yüz Doge, yedi bin Doge ve yirmi bin Doge ve sıfır nokta bir Litecoin, bir Litecoin, yedi Litecoin ve yirmi Litecoin şeklinde paketlerimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi malum biz, e, bin beş yüz Tron yatıracağımız için arkadaşlar iki yüz elli Tron'luk bu pakete girmek zorundayız. Çünkü, e, bir sonraki paketin minimumu iki bin beş yüz Tron arkadaşlar. Yine toplamda bu, e, fazla, yani, e, bu paketi geçmiş olacağız ama maalesef ayrı ayrı, ayrı ayrı yatırım yaptığım için buna yatıracağım ama çok da büyük bir sorun değil. Çünkü aralarında yüzde sıfır nokta ikilik bir fark var. Olsun, problem değil arkadaşlar. Şimdi ben bu pakete yatırım yapacağım arkadaşlar. Your Tron. Doğru seçtiğimizden emin oluyoruz. iki yüz elli Tron'luk bu paketimize şöyle tıklıyoruz arkadaşlar ve bize vermiş olduğu adresi kopyalıyoruz. Borsama geliyorum, cüzdanıma geliyorum. Burayı blurlu bir şekilde göreceksiniz. Alıcı adresini giriyorum ve çekmek istediğim miktar bin beş yüz Tron arkadaşlar ve Tron çek diyorum. Cep telefonuma bir onay gelecek, onu bekliyorum şu anda. Evet, onayımız geldi. Bir de mail onayı olacak şimdi. Hemen mailimi de kontrol ediyorum telefonumdan. Evet, mailimiz de geldi. <clears throat> Açarsa inşallah.
Ve arkadaşlar çekim talebimiz alındı. Kontrollerden geçirildikten sonra işleme alınacak. Yani bin beş yüz tronumuzu şu anda atmış bulunuyoruz. Sisteme geçince de zaten e, o kısmını size göstereceğim arkadaşlar. Burası depozito kısmıydı. Yani yatırım e, yapabileceğimiz kısımda arkadaşlar. Şuradan e, geçmişinizi görebiliyorsunuz. Geçmiş depozito ve çekimlerinizi görebiliyorsunuz. Burası affiliate kısmı. Burası support arkadaşlar. Şöyle support'a tıkladığınızda direkt olarak posta yönlendirmesi yapıyor. Şuradan da Telegram kanallarına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunları şimdilik kapatalım. Şöyle tekrardan dashboard kısmına geliyorum arkadaşlar. Bir F beş atalım. Şöyle görüyorsunuz şu anda bin beş yüz tronluk bir depozitomuz var. Bu birazdan üç bin tron olacak. Henüz Paribu bile onaylamadı. Ee, üç bin tronluk bir depozitomuz olmuş olacak ve günde e, seksen üç Doge, pardon Doge diyorum. seksen üç tron gibi bir bakiye kazacak arkadaşlar benim hesabıma. Aşağıya doğru indiğimizde görüyorsunuz hiçbir yatırımım yok. Dogecoin ve Litecoin olarak bir yatırımım yok. Çünkü Tron üzerine yoğunlaşmayı planlıyorum. Ee, aslında bu esnada da arkadaşlar sistemi biraz anlatmış oldum. Paketleri zaten görmüş oldunuz. Şuradan hemen bir de çekim kanıtı, ödeme kanıtı olması için e, şu mevcut Tron'umuzu çekmek istiyorum arkadaşlar. yüz otuz beşlik bir Tron kazmış. Düz hesap yüz otuz Tron çekelim arkadaşlar. Buradan e, Financial Financial Transaction dediğinizde ve Withdraw'a geldiğinizde burada hangi coin'i seçmek, çekmek istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Biz Tron olarak çekeceğiz. Withdraw now diyorum ve adresimizi istiyor. Evet, bin beş yüz Tron e, çekim talebimiz de gerçekleşti bu arada arkadaşlar. Ben hemen şuradan bir Tron adresimi alıyorum ve yüz otuz Tron diyorum ve withdraw diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi your withdrawal request has been saved, yani e, ödeme talebiniz kayıtlara alındı gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Şöyle F beş attığımızda görüyorsunuz dört nokta dokuzluk yani yüz otuz Tron'u çekmiştik. Geriye kalan beşte e, bu şekilde gelmiş arkadaşlar. Şimdi ben e, hem bin beş yüz sonradan atmış olduğum bin beş yüz Tron buraya, Tron buraya geldiğinde hem de çekmiş olduğum yüz otuz Tron Paribu hesabıma geldiğinde videoyu tekrardan açarak sizlere göstereceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum arkadaşlar. Gelmelerini bekliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan açtım çünkü F beş attığımda e, görüyorsunuz Tron'umuz, yani bin beş yüzlük Tron'umuz üç bine çıkmış oldu arkadaşlar. Günde işte düz hesap doksan adet Tron kazacak arkadaşlar. Ve şöyle Paribu'ya da geldiğimde çekmiş olduğumuz yüz otuz Tron hiçbir komisyon ücreti, hiçbir fee ücreti olmadan hesabımıza eksiksiz bir şekilde ulaştı. Yani görmüş olduğunuz gibi e, sistem ödemelerini eksiksiz bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Biz toplamda üç bin adet Tron'umuzu yatırdık. Yani yaklaşık e, ne kadar yapıyor bilmiyorum. Bakalım, Tron şu an bir on altı olması lazım.
Ee, pardon. Toplamda üç bin beş yüz T L'lik yatırımımızı yaptık arkadaşlar. <clears throat> Ve kazmaya devam ediyoruz. Umarım hayırlısı olur. Umarım uzun süren bir sistem olur. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.